Herkese merhabalar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Xerjoff'un Renaissance. Bu parfüm için narenciye parfümlerinin kralı diyebiliriz. Hem performansıyla hem içinde kullanılan notaların kalitesiyle tam bir bomba arkadaşlar. Özellikle yazlık, ferah, kaliteli, genel beğenisi yüksek bir narenciye parfümü arıyorsanız yani ilk akla gelen parfüm Xerjoff Renaissance. Bu elimdeki eski şişesi, merak etmeyin, yeni şişeleri de çok güzel, çok kaliteli. Yani Xerjoff'ta zaten öyle kalitesiz bir reformülasyon göremezsiniz. Parfümün kokusuna gelirsek arkadaşlar, İtalya'nın sahil şeridinde tatil yapmak istiyorsanız oraya kadar gitmenize gerek yok. Bu parfümü sıkın yeter arkadaşlar. Sizi direkt olarak İtalya'ya götürüyor. O Amalfi limonu, o bergamot notaları çok doğal verilmiş. Açılışında muazzam bir narenciye patlamasıyla başlıyor parfüm. Ve alttan hafiften yumuşak yeşil sayılabilecek nane notasıyla devam ediyor. O narenciler bayağı uzun süre kalıyor parfümde ama ortalara doğru parfüm o alttan gelen temel notalardan gelen o hafif pudralı amber notası, çok hafif topraksı yumuşak bir patchouli notasıyla birlikte sedir notasıyla devam ediyor. Ama parfüm çok değişken bir parfüm arkadaşlar. İlk sıktığında diyorsun ki çok güzel, çok doğal, kaliteli, doğal ferah narencilerle açılıyor diyorsun ki parfüm herhalde yani kalıcı bir parfüm olmaz diyorsunuz ama sizi çok yanıltıyor ve çok değişken bir parfüm. O narenciyeler geri plana çekiliyor ama bazıları yok, yani o limon notaları yok oluyor. Hafiften portakalı andıran, mandalina kokusu andıran bir yumuşak bir narenciye notası kalıyor. Ve dediğim gibi ortalara doğru daha hafiften, çok hafiften tatlılaşıyor parfüm. Daha tatlı portakal gibi, daha hafif pudralı notalar ön plana çıkıyor. O nane notası daha çok ön plana çıkıyor. Naneden gelen hafif o yeşil ama yine alttan gelen o amber notasından gelen pudralı hava devam ediyor. Çok değişken. Ben bunu mesela ilk kullandığımda, ben bu parfümü ilk defa Mallorca'da tatildeyken kullanmıştım ve parfümü ilk sıktıktan yarım saat sonra kokusunu almamaya başladım ama çarşıya gitti. Mesela orada şehir merkezinde gezerken hep burnuma güzel hafif pudralı yumuşak bir patchouli notasıyla, çikolatamsı bir patchouli notasıyla bir pudralı hoş bir koku geliyordu. Yani hiç tahmin etmedim. Yani üzerimde kullandığım parfüm bu kadar değişeceğini. Sanki dedim ki Allah Allah dedim, bu herhalde burada yerel halkta çok popüler bir parfüm olması gerekiyor. Ama halbuki meğerse parfüm benden geliyormuş. Yani dedim Allah Allah. Hani otele geri döndüğümde fark ettim ki o koku <laughs> gün boyunca aldığım o pudralı yumuşak ferah koku benden geliyormuş. Gerçekten bu kadar değişken bir parfüm. O ilk açılıştaki o yeşil ferah turunçgil patlamasından eser kalmıyor. Parfüm bambaşka, yumuşak, çok hoş bir parfüme dönüşüyor arkadaşlar. Yani genel beğenisi çok yüksek ve performansı da çok iyi arkadaşlar. Bu kadar ferah bir parfüm, bu kadar kalıcı ve performanslı olması Yani beni çok şaşırtmıştı. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu diğer Xerjoff serilerinden çok daha uygun fiyata. Yüzlük şişelerde satılıyor. Ve indirimli de bulunabiliyor. Ben baktım geçen sene bayağı bir bu parfümü yaza doğru indirmişlerdi. N11'deki satışları takip ederseniz en iyi 5 narenciye parfümlerinden biri arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Xerjoff Renaissance bugünkü videomuzun konusuydu. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.